Şimdi canlarım, planetin gücünün artması özel önem arz eder. Bu gücü artırabilmek için de yığın yığın ışığın kayda girişi saha, sahalara varışı gerek. Her birimiz bunu hak edip başaracağız. Dünya planetinde ışık sahaları oluşacak. Yağmurun yağışı kesindi. Yaşamın ilmiyle bunu hak ettik ve yaptık. Seviyeniz çok iyi. Şimdi dünya insanına geçiş sırrı anlatılacak. Ve bunu başa, başa baş bir dönemde yaşama inenler çağır gelelim diyenler açıklayacaklar. Başlangıç ve sonuç değil, teklik. İşte o teklik bütün kültlerin kürzi sırrı olacak. Ve yeni dönem nesillerin ilmiyle kodlanacak. Işığı hak etmeyen bu yoğunluğa inmeyecek. Dert insanlıksa biz o insanlığı kodlayacak güçteyiz. iki bin yıl dünyayı kodlayan, iki bin yıllık kelamla bütünü külte kayıtlayan kim varsa burada kendi yoğunluğuyla kodlanacak. Şimdi yıldızların sırrı olan insanlık kaydına bakalım. Her şey dünya planetindeki kayıtlardan tohumlanıp, doğumlanıp tüm planetlerde kayda girer. İşte dünya planeti çerçevesi olmayan hususi bir yaşam kaydıdır. Planetlerin türevleri kodladığı bir sırdır dünya. Ve bu sır bütün kötülüklerin aşılmasını da sağlar. İşte planetin geçişi buradan yapıldı. Ve muradımız şudur ki planetin geçişinin tüm zamanlardaki gerçekliği kodlaması. İşte planet maya olarak diğer planetleri de kodlamaya başladı. Planetin çok huzur verici bir yağmuru yağacak. İşte bu yağmur tüm pir, e, pir, pir, piraye olan pir, e, pirinç sahalarının ötesinde yağıyor. Herkes ilim canlarım. Bir pirinç tanesini düşünün. Bu pirinç tanesi pir olan insanlıktır. Biz bu kelimeyi kodluyoruz. Pir A Y. Pir enç. Dağlarım, her şey koddur. Unutmayın. Ses kodları. Yaşam ses kodlarıyla, kod siyahlığıyla tohumlanarak yaratılır.
Hepimiz bunu bilelim. Burada ses kodlarıyla, kod sağlanışlarıyla tüm zamanları tohumlarken yoğunlukla, ilimle her bir fır, e, fıra, e, fırtınayı önleyerek kayıtlar yapıyoruz. Ve yaptığımız kayıtlar temi, e, temin ederiz ki formal kodları kay, e, kayıtlayan ilmin siyahlığında oluyor ve yaşam forumları oluşuyor. Burada yaptığımız budur. Yaşam forumları oluşturmak ve bunu sesle yapıyoruz. Her şeyin ötesinde kelam olarak ve has olarak kayda girerek yapıyoruz. Dünyanın Seyfullah kelamında bu var. Dünya bir mayadır, mahrektir. Her şeyin yaratımındaki sistemdir. Ve buradan her şey kodlanarak, kayıtlanarak yağmur olup yetkin ve hakim olan ilme dil olacak ve diri olacak gözdür. Öz görevdir burada olmak. İşte insan dini kapıların ötesine vardığında arkın akmasıyla birlikte yaratkanlığını diriliklere indirir ve o yaradan olur. Yaratır ve yaşatır. Ama yarattığı ve yaşattığı hakikiyetiyle dillediğidir ki o kendinden, kendi yoğunluğundan kelam olup kendini hak ederek var olur. Yaradan varlığını yaratır. Vakti gelir yaratan yarattığında yaşar. Ve yine vakti gelir yarattığı yaşamı kodlar. Ve yine yine vakti gelir her şey hakkı, hakikiyeti diller ve yaratılan yarattığıyla yaşanan olur. Ve dünya insanı ağır yükü hafifletmek için de yağan ışık olur ve yarattığını yaşam sırrı olarak kodlar. O sağlanışlarıyla her şeyi kayda alır ve yetkin ve hakim olduğunca mutlak kulluğu kay- kayıtladığınca ilmin kelamı olur. Bütün kapıları açar ve yeri hak tınıyla kodlar. <coughs> Hak tını hakiki tekliktir. O tınıda mutluluk ve muktediriyet vardır. Hep dünyadan söz ettim. Bugün bu dünya ölü planet olarak değil, tahdissiz, tahdissiz tre, tren olan bir formal koddur. Dünya bir trendir. İnsan buraya gelir ve bu treni hak etmek için çabalar. Bu trene bindiği zaman artık insan yoğun ışık halinde her bir sırrı kayda alır ve bilen ve birlik tekniğiyle kodlayan olur.